Şuradan söyleyeyim, biraz önce yüz euro bozdum. Hiçbir şey almadık daha. Hiç bir şey almadan o yüz euro bitti. Şimdi tekrar bozmaya gidiyoruz yani. O şekil.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'ye giden, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız gördüklerine, yaşadıklarına inanamıyor. Fiyatlar adeta çıldırmış vaziyette. Vatandaş her yıl Türkiye'den daha fazla uzaklaşıyor, adeta kaçış için gün sayıyor. Neden mi? Şimdi ekranlarınıza düşündüren bazı röportajlar getireceğim.
Bak yurt dışından geliyoruz biz. Almanya'da yaşıyoruz. Gerçekten fiyatlar uçuk. Türkiye'miz cennet, evet çok güzel. Türkiye'miz gerçekten güzel, cennet. İnsanlarımız da iyi ama e, dediğim gibi çok zam yapmışlar her şeye, o yönden. Bilmiyorum, memnun değiliz yani. Çünkü izne geliyoruz, gezmek de istiyoruz yani. Tatilimizi de güzel yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama biz bile iki kere düşünüyoruz bir şey yaparken.
Türkiye'nin
Buradaki insanlar ne yapıyor bilemiyorum yani.
Türkiye'nin pahalı olduğunu nasıl anlıyorsun?
Şuradan söyleyeyim, biraz önce yüz euro bozdum. Hiçbir şey almadık daha. Hiç bir şey almadan o yüz euro bitti. Şimdi tekrar bozmaya gidiyoruz yani. O şekil. Sadece yeme, içme, biraz işte gördüğün gibi ıvır zıvır bir şeyler aldık. Yani alışveriş yapmadık. Ona gitti. E düşünün yani yüz euro bir tur atmayla bitti. Şimdi beş hafta geliyoruz mesela. Ailemiz burada olduğu için üç hafta aileyle geçiyoruz. iki hafta tatil yerlerine, Antalya'ya gidiyoruz, Ankara'ya vesaire. O zaman nasıl değişir? Şimdi mesela beş hafta geziyoruz. O zaman belki iki hafta sadece aile ziyaretine gelip gideriz, döneriz yani. Öyle gezemeyiz. Orada burada yiyip içemeyiz. O öyle gözüküyor. Şu iki, iki seneden beri fark ettik. Geçen sene de zorlandık. Bu sene ama biraz daha fazla. Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Orada da tabii çalışmadan orada da olmuyor. Orada da her şey zor. Ama orada yine bir şey alırken zorlanmıyoruz. Çocuklarım et mi istiyor alıyoruz. Kıyma mı, köfte mi onları alabiliyoruz. Burada düşünüyoruz. Almanya'dan geldiğimiz halde düşünüyoruz. Diyoruz ki buradaki yaşayanlar nasıl yapıyor bunu? Akrabaları falan duyuyoruz ya onlardan da. Yani asgari ücretle çok zor. Ich weiß gar nicht, wie die Leute mit Mindestlohn hier leben können.
Evet, hanımefendi ne diyor? Fiyatlar çok yüksek. Biz Almanya'dan Türkiye'ye beş haftalığına gidiyoruz ama bundan sonra gidemeyeceğiz. Görünen bu diyor, çünkü fiyatlar çok ama çok yüksek. Bitti mi? Hayır. Bakın sırada yine başka bir vatandaşımız var. Türkiye'ye gidip gelmiş. Bakın neler söylüyor.
Nasıl geçti izin?
Hem çok sıcak, yani hiç esnafından tut iş yerine, işletmecisine kadar böyle dürüst bir insan yok yani. Ama bizim insanlar bilmiyorum, turizm kendileri de şikayetçi. Bu sene kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok. E, çarşıya çıkıyorsun euro, dolar, euro. Ya burası Türkiye ya. İnsan insanına bu eziyeti yapar mı? Onun için Allah yardımcıları olsun. Ben ayrımcılık yapmıyorum. Herkes akrabadır, herkes arkadaştır, herkes dost. Ama insan insana bunu yapmaması lazım.
Bu vatandaşımız da fiyatlardan çok ama çok şikayetçi.
Fiyatlar Türkiye'de maalesef çıldırmış vaziyette. Bu röportajları yapan arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Türkiye ile ilgili bir diğer önemli konu. Kıymetli izleyicilerimiz, tatil bölgelerinde deniz tatili yapmak isteyen vatandaşlarımızın ocağına adeta incir ağacı dikiyorlar. Plajlara giriş parası. Yetti mi? Hayır. Harcama limiti. Yani diyor ki sen bu Allah'ın denizine girebilmek için bana giriş parası ödeyeceksin. Bir de harcama limiti getiriyorum. Ne demek bu? Örneğin içeride kişi başı üç bin lira dört bin lira para harcamak zorundasın diyor. Bir lahmacun altı yüz elli yedi yüz lira. Evet. İzleyelim bakalım.
Türkbükü'nde Bendita Beach Club'a geldik. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, girişler ücretli mi?
Giriş ücretimiz yok. Sadece harcama limitimiz var.
Şezlonglar da ücretsiz.
Ücretsiz.
Harcama limiti var. Ne kadar harcama limiti?
üç bin beş yüz T L harcama limitimiz var.
Tamam, e, girebilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Teşekkür. Evet, üç bin beş yüz vermeyi kabul ettiğime göre kameramı açabilirim. E, menüye bakalım. üç bin beş yüzü neye yatıracağız? Gözüme çarpan lahmacun altı yüz elli T L. Tamam, o zaman biz iki lahmacunla yatırımı yapmaya başlayalım. Evet, altı yüz elli liralık lahmacun bu şekilde. Şu an bir yüz lira ısıracağım. Evet, lahmacundan sonra limiti doldurmak için bir şeyler içmek lazım. yedi yüz elli lira Chivas kola yapalım. Güneşin altında görelim.
Evet, Bodrum'da adına da beach, miç diyorlar arkadaşlar. Allah'ın denizini parsellemişler ve içeriye giriş için para ya da harcama limiti adı altında bana soracak olursanız büyük bir vurgun var. Türkiye'de bir kişinin günde denize girmesi için harcaması gereken para en az beş bin T L. Evet, en az yüz euro harcamak zorundasın kişi başı. Kapmışlar bütün plajları vesaireleri. Devlet bunu biliyor, belediyeler bunu biliyor ama kimse sesini çıkarmıyor. Oysa Türkiye'deki kıyı kanunu var. Kıyı kanunun beşinci maddesi diyor ki bütün kıyılar herkesin eşit bir şekilde kullanımına aittir diyor. Bu kanunu uygulayan var mı? Yok. Peki sonuç. Sonuca geliyorum. Türkiye'den kaçış var arkadaşlar. Beni takip edenlerin bileceği üzere ben bir süredir Kuzey Kıbrıs'ta insanların çok kolay bir şekilde ev sahibi olduğunu, Türkiye'den kaçtığını anlatmaya çalışıyorum. Ev fiyatlarının Türkiye'de artık alınamayacak noktaya geldiğini ve bu nedenle insanların yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs'a giderek ev sahibi olduğunu, hatta Aydın, Didim vesaire, Alanya, İzmir gibi turistik bölgelerde evi bulunan pek çok vatandaşımızın da artık pahalılıktan kaçtığını, Kuzey Kıbrıs'a gittiğini anlatıyorum.
Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye'ye ve Avrupa'ya göre yaşam maliyetlerinin çok düşük olduğunu anlattım. Ev fiyatlarının Avrupa'ya ve Türkiye'ye göre çok düşük olduğunu anlattım. Arkadaşlar, oteller Türkiye'de çıldırmış vaziyette. dört kişilik bir ailenin sadece bir haftalık deniz tatilinin maliyeti minimum altı yedi bin euro. Ve Kuzey Kıbrıs'ta insanlar ben otellere para vereceğime her yıl bu kadar para harcayacağıma kendi evimde tatilimi yaparım diyor. Kuzey Kıbrıs'a gidiyor. Bütün plajlar bedava. Giriş parası yok. Havlunuzu, şezlongunuzu, şemsiyenizi, sandalyenizi götürün. Bu Maldivleri aratmayan denize ücretsiz bir şekilde girin. Her yer böyle. Kuzey Kıbrıs'ın tamamı. Yılın üç yüz günü güneş var. Almanlar ve İngilizler akın akın Kuzey Kıbrıs'a gidiyor ve ev sahibi oluyor. Çünkü Akdeniz'in hiçbir ülkesinde bu kadar uyguna ev yok. Her bütçeye uygun evler var. yüz bin eurodan başlıyor. İsteyene daire, isteyene müstakil havuzlu villa. Bir de Kuzey Kıbrıs'ın şöyle bir durum var. Bir ada ülkesi olduğu için her yer denize yakın. Arabanıza en fazla biniyorsunuz. beş dakika sonra bu muhteşem denizdesiniz ya da evinizden on dakikada yürüyorsunuz. Türkiye'de maalesef plajlar işgal altında olduğu için ve fiyatlar çıldırmış olduğu için Almanlar da, İngilizler de, Fransızlar da, diğer ülkelerden giden yabancı turistler de artık Kuzey Kıbrıs'ı tercih ediyor. Ulaşım çok kolay. İstanbul'dan bir saatte uçakla Kuzey Kıbrıs'tasın. İzmir'den, Ankara'dan, Karadeniz'den direkt uçuşlar var. Hatta Mersin'den feribotla, gemiyle de iki saatte Kuzey Kıbrıs'a geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, vize yok, bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları sadece kimlik kartıyla Kuzey Kıbrıs'a gidebiliyor. Ben de bizzat geçtiğimiz günlerde gittim, gördüm. Muhteşem doğası, denizi. Kışın ortasında Şubat'ta gidin Kuzey Kıbrıs'a, denize girersiniz. Bu kadar muhteşem bir doğaya sahip. Onun için İngilizler başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinden insanlar boşuna Kuzey Kıbrıs'a gidip ev sahibi olmuyor. Değerli izleyicilerimiz, siz de geleceğinize dair yeni bir sayfa açmak istiyorsanız, Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olmak istiyorsanız, tatilinizi kendi evinizde yapmak istiyorsanız ve bundan sonra otellere para ödeme dönemini bitirmek istiyorsanız bu fırsattan yararlanmanızı tavsiye ederim. Kuzey Kıbrıs'ı şiddetle öneriyorum. Üstelik Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olmak o kadar çok kolay ki yüzde otuz beşini peşinat veriyorsunuz. Geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödeyerek ev sahibi oluyorsunuz. Vade farkı yok, faiz yok, kredi yok, banka yok.
Evet arkadaşlar, dünyanın neresinde var böyle bir şey? Bugün Almanya'da siz üç yüz bin euro konut kredisi, ev kredisi alırsanız otuz yılın sonunda yedi yüz bin euro ödüyorsunuz. Kuzey Kıbrıs'ta böyle bir şey yok arkadaşlar. Faiz yok. Vade farkı yok. yüzde otuz beş peşinat, geriye kalan kısmı ise taksitle. Evet değerli izleyicilerimiz, siz de ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numarasıyla dünyanın her yerinden irtibata geçebilir ve siz de Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olabilirsiniz. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde bir saatte gittiğinizde beğendiğiniz evi bizzat görüp alacaksınız. Bunun için House Point'te irtibata geçmeniz yeterli. House Point'in yetkilileri sizi havalimanında alacak. Beğendiğiniz evi ya da evleri bizzat görerek alacaksınız. Evet değerli izleyicilerimiz, umut ediyorum ki siz de beğendiğiniz, hayal ettiğiniz yaşama artık adım atarsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding.